Merhaba arkadaşlar, Şirin evime, tatlı evime hepiniz hoş geldiniz. Benim güzeller güzeli ailem, güzeller güzeli evimle çok mutlu bir gün geçireceğiz şimdi arkadaşlar. Bebişimiz böyle oyunlar oynuyor. Ay ışığı yakalım, rahat rahat görün. Ben anneme yardım olsun diye ev işlerine yardım ediyorum. Alın size de o zaman, tozdan rahatsız oluyorlar. Bakın gözlerini kapatıyorlar. Her yerde ne kadar tozlanmış. Hadi anneyle baba haberleri izlesin arkadaşlar. Aa, çocuk gösterisi de varmış bak orada. Biraz haberleri izlesinler. Onlara çay da doldurayım. Daha sonra bebek için şey açarız arkadaşlar. Afiyet olsun. Sen de bitirdin mi? Bitirdi. Alın biraz bir kitap okuyun. Okusana. Eline alıyor arkadaşlar, okumuyor. Ay okumuyor, bu da okumuyor. Eyvah eyvah. Okusaydınız keşke. Perdeyi kapatsak mı? Akşam oluyor sanki yavaş yavaş. Böyle birazcık yavaş yavaş akşam oluyor. Aa, ne kadar güzel. Kedicik günaydın. Bak böyle böyle yaramazlık yapıyor bu kız da. Aa, sen de topunla oyna çocuğum. Anne de telefonla kardeşiyle konuşuyormuş. Alın birer tane daha çay. Ya da arkadaşlar bu kadar çok çay içirmeyelim. Gidelim onlara şey yapalım. Yemek hazırlayalım. Hatta bugün yemeği çocuk hazırlasın. Neden biliyor musunuz? Annesi çok yorulmuş, ona sürpriz yapmak için. Ay çok da yakıştı. Ne yapalım yemekte? Ne hazırlayalım anneye babaya? Dur. 4 tane tabağımız var. Makarna yapalım. Tenceremizi çıkartalım. Dur. Tencereye makarna, domates, soğan, mantar, biraz daha domates. Hayır dur, pişirmedik daha, koyma tabağa. Daha pişirmedik ki bunu. Sadece 2 tabaklık oldu. Bir daha koyalım. Bir tane de mantarla soğan, biraz daha domates. Hayır dur, koyma tabağa önce, bekle. Tamam, gerisi fırında dursun. Arkadaşlar herkesi çağıralım. Bak gitti o da tabaktan. Bitti mi tencerede? Bittiyse lavaboya koyalım tencereyi. Çıkartabilirsin. Anneyi babayı da çağıralım, bekle. Gel annesi gel. Bak kızın senin için neler hazırlamış, sen yorulma diye.
Gel bebişim sen de. Kediciye de mama koyalım arkadaşlar. Dur görelim şuradan. Gel kedi gel. Kedi yemeğini yesin arkadaşlar. Ay ben biraz daha karabiber istiyorum üstüne. Şöyle bebek çocuklara vermeyelim karabiber. Bu annenin olsun. Bu karabiber de babanın olsun. Çocuklara karabibersiz koyalım. Dur. Al çocuğum, afiyet olsun. Bulaşık makinesine dizelim, annemiz yorulmasın değil mi arkadaşlar? Şimdi ben herkese meyve suyu da koyayım. İç hadi. İç iç. Aferin çocuğum sana. Nereye gitti o bardak? Şunu da bebeğe verelim içsin. Afiyet olsun. Sana da afiyet olsun. Aa, bitiremiyor. Yeni bitirdi. Demek ki çok doydu arkadaşlar, bitiremiyor. Hop. Ay çok güzel kızardı ekmek. Ben bir dilim kızarmış ekmekle peynir istiyorum. Ah, ekmek, peynir. Arkadaşlar herkese birer dilim de pasta vereceğim. Şapkalardan da takalım mı? Ay çok yakıştı. Bebişe bile oldu. Kediye de olur mu acaba? Kedi gel bakayım. Arkadaşlar ona bile oldu bakın. Çok yakıştı. Gel. Herkese pasta o zaman. Kedi sen de ye. Kedi yemiyor arkadaşlar. Kediler pasta yemez zaten. Çocuk da yemiyor. Bebek çünkü daha. Tam dolabımızın kapağını kapatalım. Şimdi uyku zamanı yaklaşıyor. O yüzden herkesi banyoya. Önce kızı yıkayalım. Ay, bardağın neden elinde çocuğum senin? Kim kaç kilosun? <gasps> 15 kilo, çok azsın ya. Dur. Al oyuncağını. Parfüm sıktık. Şapkayı çıkartman lazım. Ay her yer çok pis oldu. Neyse temizleyelim seni şöyle. Banyo oyuncağını bırakalım. Şurayı da silelim. Çamaşırlar makinaya. Bunu da döktük. Hadi seni yatağına yatıracağım. Sen git, kardeşin gelsin. Topu bırak artık. Toplu oyun bitti. Sabah olunca artık, tamam mı?
Neyse o iki şapka da orada dursun. Ay çok pis oldu yine, etraf battı ya. Çocuktan elbise çıktı arkadaşlar. Elbise giymiş herhalde, daha neler. Ay hala çok ıslak, dur kurulayım seni. Tamam. Bir şey diyeceğim, çocuğun saçını değiştirelim mi? Değiştirelim. <laughs> Böyle olsun mu? Rengini değiştirebiliyor muyuz acaba saçının? Tüh. Şöyle şakacıktan kurutalım. Tamam, şurayı da temizleyelim. Hadi seni de yatağına geçireceğim. Sen de git. Şimdi sıra bebekte. Hala süt emme oğlum. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Oyuncağı da bıraksaydın keşke, neyse. Bebeği de yatıracağım. Oyuncağı da bırak. Gel. Şimdi yatmaya. Ay burası bahçe. Arkadaşlar bebeği buraya yatırıyoruz. Perdeleri kapatıyoruz çünkü iyice gece oldu artık. Üstünde örtüyoruz. Başlıyoruz sallamaya. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Aa, pijamanı giymedin oğlum. Yıldızlı senin olsun. Kalpli de bu kızın pijaması olsun. Aa, size şey de verelim, dur. Uyku şeyi, uyku şapkası. İyi uykular, tatlı rüyalar. Oh be, sonunda uyudular değil mi? Bakın şöyle yapalım. Anneden baba da gelsin, bahçede oturup sohbet etsinler. Anne çamaşırları assın. Çamaşır yıkandı ya az önce arkadaşlar. Baba da ona gitar çalsın. Anne dinlensin şöyle. Biz de onlar için buraya şey yapalım. Havuç ekelim. Dolaplarında havuç yoktu zaten, kalmamıştı. Hop, suladık çıktı bile. <gasps> Çok güzel. Ne kadar hızlı sallanıyor anne. Çok güzel bir bahçeleri var arkadaşlar. Bayıldım. Bir şey diyeceğim. Hadi artık anneden baba da yatsınlar, uyusunlar. İşe gidecekler. Yat çocuğum, sen devam et uyumaya. Hemen kalkmış bakıyor arkadaşlar. Bakayım. Babamızın pijaması. Annemizin pijaması. İyi uykular.
Arkadaşlar yavaş yavaş sabah oldu. Günaydın, günaydın, günaydın.
Hı?
Kalk anneciğim, kalk. Kalk babacığım. Anneciğim şu bebeğin bezini değiştirmemiz lazım. Bak şu maviyi giydirelim. Heh. Al sana oyuncak bebişim. Anne de üstünü giyinsin, baba da üstünü giyinsin.
Oo.
Baba da iş kıyafeti gidecek çünkü işe gidecek. Çocuklar da kalkmışlar. Siz de elinizi yüzünüzü yıkayın çocuklar. Çocuğum niye şey yapmıyorsun? Kıza bugün sarı elbisesini giydirelim. Çocuğa da bu kıyafeti. Bence çok yakıştı. Sana bir de bu şapka. Ay ne minnoş sana da bu şapka. <gasps> Çok minnoş çocuklarımız var arkadaşlar. Çok tatlışlar. Gelin bakalım elinizi yüzünüzü yıkayın burada. Dişlerinizi de fırçalayın. Aferin sana. Sen çişini de yap. Bak şapkayı çıkarttık. Sen de gel minnoşum. Elini yüzünü yıka. Dişlerini fırçala. Tertemiz olmalısın. Okula gideceksin. Tamam arkadaşlar. Hepsini bahçeye çıkartacağım çünkü servis bekleyecek çocuklar. Babaları da işe gidecek.
Hı?
Anneleri de onları yolcu etsin bebekle beraber. Kedi de onları yolcu etsin. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Gerçekten çok güzeldi. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Aa babacığım mektup gelmiş sana. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.